Herkese merhaba. Yine bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Soruda verilenlere baktığımızda bir üçgen verilmiş ve bu üçgende belirli iç üçgenler var. Açılar 30 derece, 60 derece, 45'er derece olarak verilmiş. Sorunun çözümüne geçmeden önce her zaman olduğu gibi sizlere tavsiyem soruyu kendiniz çözmeye çalışmanız olacak. Ben kendi çözüm yolumu sizlere burada anlatacağım. Öncelikle şurada bir ikizkenar dik üçgen olduğunu görebiliyor olmanız lazım. 45 45 şurası 90 derece olacaktır. Buraya A birim dersem şu kenarda A birim olacak. Şuraya A kök 2 birim diyebilirim. Baktığımda burası da bir dik açı olacak. 30 60 90 üçgeni. 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı 2A, 60'ın karşısı ise A kök 3 birim olacaktır. Bakın şurası 45 derece, burası da 45 derece. O zaman şu ikizkenar bir dik üçgen olacak. Şu kenar A kök 3 eşit olmalı. Şuraya ne kalacak? A kök 3 eksi A kalacak. Zaten bakıldığında artık sorunun cevabı 3 aşağı 5 yukarı görülebiliyor olması lazım. Burası A birim. Şu çizmiş olduğum kenarın uzunluğu ne birim? A kök 3 birim. Dolayısıyla bu hangi üçgende geçerli? 30 60 90 üçgeninde. Ama hangi açı 30, hangisi 60 olacak? O da görülmekte. 30'un karşısı A ise 60'ın karşısı ne olmalı? A kök 3 birim olmalı. Dolayısıyla alfa açısı 30 derece olacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu tip soruların çözümüne daha fazla erişmek için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki soru çözümüne kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.